Uyarı: Bu podcast'te söyleşilenler kimileri için tetikleyici olabilir. İçerik, transfobi örnekleri, hayatta kalan tanıklıkları ve toplumsal cinsiyet şiddeti örnekleri içerebilir. Merhabalar, Ne-idüğü Belirsizlerin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bir bölümüne daha diyorum çünkü hangi sırayla yayınlayacağımı hala bilmiyorum ama öte yandan bu aldığım yedinci kayıt program için. Düzeltme, aldığım yedinci değil sekizinci kayıt. Ve bugün karşımda Tulya var. Hoş geldin Tulya, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Heyecanlıyım. Yedi benim uğurlu sayım. Yedinci kayıt olması iyi.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım.
<laughs>
Birbirimizi tarif ederek başlayalım istiyorum. Böylece bu podcast'i dinleyenler nasıl bir ortamda kayıt aldığımızı daha rahat akıllarında canlandıracaktır. Başlamak ister misin?
Şu anda senin tam arkanda böyle kırmızı bir zincire sarılmış ilk trans bayrağı. Sonra bu en son çıkan tüm bayrakların kapsandığı bayrak. <laughs> Sonra gökkuşağı bayrağı. <laughs> Yanında kitaplar, önünde oturan seni görüyorum. Seni görmek hoşuma gidiyor. Alberto'nun evindeyiz. Hava birazcık böyle yağmurlu. Belki terasta alıyor olabilirdik kaydı öbür türlü. Sakin, tatlı, <laughs> heyecanlı. <laughs> Bir an paylaşıyoruz. Ben yerdeyim, sen koltuktasın. İkimizin de notları var. <laughs> Kalemlerimiz var. Birazdan bir de çizim yapacağız beraber.
Biraz da ben gördüklerimi anlatayım.
Evet. Sansürlü konuştum gibi oldu. <laughs>
Taksim'de bir evdeyiz dediğin gibi. Gri kurşuni bir havada alıyoruz bu kaydı. Dışarıyı rahatça gözlemleyebiliyorum. Karşımda sen oturuyorsun yerde. Ben koltukta <laughs> oturuyorum, niye bilmiyorum. Ama birazdan ben de yanına geleceğim. Üzerinde turkuaz rengi bir atlet var. Siyah yuvarlak çerçeveli gözlüklerim var. Kahküllerin ve iki yanından sarkan saçların gür duruyorlar. Böyle tatlı gülümsüyorsun karşımda. Arkanda Taksim Meydanı'nın eskiden çekilmiş bir resmi tablolaştırılmış hali var. O zamanlar araba girip çıkabiliyormuş meydana. Ama çok da önemli bir detay değil bu podcast açısından.
<laughs>
<laughs> Böyle. Peki kendinden bahsederek başlamak ister misin biraz? Kimdir Tulya?
Hmm, kendimden bahsetmek zor. Kimdir Tulya sorusu hep kafamı karıştırıyor. Böyle farklı farklı insanlardan geldiğinde başka personalarla cevap veriyor gibi de hissediyorum. Şu anda böyle bir podcast'te <laughs> ne cevap vereceğimi bilemiyorum kimdir Tulya sorusuna.
Tamam, bu soruya böyle cevap verdin o zaman.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Biraz non-binary açılma sürecinden bahseder misin? Bu kelimeyle nasıl karşılaştın? Sende nasıl bir anlam çağrıştırdı? Kendini tanımlama süreçlerinde nasıl bir aşamadan geçtin de geldin buralara?
Non-binary kelimesi yokken, en azından <laughs> benim hayatımda yokken bu mesele benim için vardı zaten. Yani bu toplumun içinde elbette kadın erkek kelimelerine çokça maruz kalıyordum ve kendim hakkında da kullanıyordum bunu, hani kadınım diyordum ama böyle hiç kimsenin bunu hissederek söylediğini düşünmüyordum. Sanki bir gelenek devam ettiriliyor ve hani birileri kendi hakkında bir kelime söylüyor sanki böyle hani gözüm şu renk işte şu rengi severim falan demek gibi.
Hı hı.
Ama sonra birazcık daha böyle aktivizmle tanışınca, L G B T artı komüniteyle tanışınca ve binary translık ne demek daha çok anladıkça böyle gerçekten aa hayır gerçekten kadın ve erkek denen bir şey varmış ya.
Hı hı.
Sadece ben hissetmiyormuşum bunu. Herkes böyle değilmiş falan olmuştum. Sonra bunun herhalde bir iki yıl sonrası non-binary kelimesi zaten böyle daha görünür oldu ve ben de tamam <laughs> galiba bu benim kendime adlandırabileceğim bir kategori olabilir dedim. Buradan Oğulcan'a selam gönderebilirim beyanlarım konusunda kelimeler vermekte <laughs> bana başarılıydı. <laughs> Ama non-binary kelimesi böyle hiçbir zaman içime sindi mi? Sinmedi. Yani şu anda da hala kullanıyorum. Güvende hissettiğim yerlerde beyanımı verirken ve kendim iç beyanım olarak non-binary'yi tercih ettiğim oluyor ama doğru bir terim olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yine ikililik üstünden bir şeyin olmadığını söylüyoruz. Ne olduğunu açıklamıyoruz veya işte ne idüğü belirsizde de o bir şeyin belirli veya belirsiz olması ne demek ki? Yani genel olarak böyle terimlendirme konusunda artık daha farklı bir yola gitmemiz ve o kadar o mana arayışından çıkıp böyle uyduruk kelimeler edinmemiz gerektiğini filan düşünüyorum. Böyle na ikili, işte na trans tanımlamalar değil de bir şeyim işte. Mesela senin buradaki kettle örneğin olabilir ama bu kelime kettle gibi hani somut bir manaya denk düşecek bir şey değil.
Evet.
Herhangi bir şey olabilir.
Bop, bip bop.
Evet. <laughs>
E, Biraz tam gelecektim bu soruya. Sen kendi kendine açtın. Non-binary kelimesiyle ilgili seni rahat hissettirmeyen nedir diye söyledim biraz. Biraz şey gibi anladım ben. Bir norm yaratıyor ve onun dilini konuşuyoruz. Biz bir dili konuşmak yerine olduğumuz şeyi konuşalım. Bir nokta.
Evet, yani ikili olmayan ama ne? Yani orada yani ben böyle bir spektrum olduğunu da düşünmüyorum böyle bu meselenin. Böyle o spektrum da yine ikililik ve bir dağılmaya gidiyor gibi hissediyorum. Böyle az önce <laughs> dediğim gibi yani başka kelimelerin türemesi. Herkes kendi adına da bunu yapmak zorunda değil. Yani biz hareket olarak da benimsediğimiz kelimeler illa bunlar olmak zorunda değil diye düşünüyorum.
Peki spektrum demişken şu soruya bağlamak istiyorum. Sence cinsiyet kaç boyutlu?
<laughs>
Yani spektrum dediğimizde de yine benim böyle kafamda bir doğru ve onun etrafında kalan şeyler geliyor.
Bir boyut kavramından konuşulamaz bence burada. Yani kelimeler yine karıştırıyor <laughs> kafamı ama hani spektrum değil, böyle kafamda daha görsel bir şeyler canlanıyor sen bu boyutu sorduğunda ve daha böyle hani fışkıran her yerinden böyle ışınlar, işte renkler, bir şeyler çıkan böyle şeklinin de ne olduğu belirsiz bir top, bir enerji, bir ışık, bir şey yani o ve bambaşka yönlerde, bambaşka boyutlarda, bambaşka oranlarda yaşanabilir bir şey olduğunu düşünüyorum cinsiyetin.
Hı hı.
Çok bireysel, spektrum öyle. Zaten buradan bilim <laughs> dünyasına da seslenebilirim. Yani bilim dünyası böyle keşfettiği ufak şeyleri açıklamayı bırakıp <laughs> artık yani bilmediklerini de itiraf etmeye başlamalı bence.
Hı hı.
Hani o spektrum o bir şeyin o kadar minik bir parçası ki okey vardır o spektrumda. Ben yok demiyorum zaten.
Hı hı.
Ama bir tek bundan asla bahsedemeyiz. Üçü bile aşar.
Bence de aşar. Dördüncü boyut dediğim şey zaman değil mi? Zaman da bence cinsiyetin önemli bir parçası.
<laughs> Evet.
Çünkü zamanla da akışıp değiştiği veya olgunlaştığı veya sertleştiği veya yumuşadığı oluyor. Bu yüzden en az dört boyutlu derim ben de.
Evet.
Peki, biraz sorularımı kurcalayayım. Hani sırayla gitmek istediğime karar vereyim. Üçüncü soruyla geliyorum. Atandığın cinsiyetin avantajlarını kullanmak diye bir şey var mı? Peki bu avantajlar gerçekten avantaj mı?
Um, karışık. Avantaj, yani belli açılardan bakarsak avantajından faydalandığım çok oluyor. Ama büyük resimden bakarsam bunlar e, kesinlikle avantaj değil atanmam. Aksine bana yaratılan böyle bir hapis, uymak zorunda olduğum işte bu gezegenin kuralları falan gibi hissettiren şeyler oluyor. Ama şunu düşünüyorum, eğer ki ben gerçekten her gün uyandığımda yani bunlarla uğraşmak zorundaysam bu uğraştığım şeyin içinde oyun yaratmaya ve işte başa çıkmak için o şeyi kullanmaya hakkım var diye düşünüyorum. O yüzden bunlar avantaj değil ama eğlenceli bir şekilde avantaja dönüştüklerini düşünebiliyorum. Birkaç örnek verebilirim bundan.
<laughs>
<laughs> Komik hatta böyle bir tanesi senle yaşadığımız bir anım. Amed'de Nevroz öncesi kaldığımız otelde beraber odadayız. Oldukça böyle havasız küçük bir oda ama tatlı da bir alan. Çok havalandıramamak <laughs> dışında.
Hı hı.
Ve dışarı çıkacağız sanırım. Keske Sorun toplantısına gidecektik. Ve kapıyı açtığımız sırada karşımızda yedi tane polisle karşılaştığımız anda mesela orada ben hani buna belki şey diyebilir miyiz? Oyun benzetmesi üstünden devam edip hani kadınlık kartını kullandım yani ve böyle hani aa ben, ben içeride yani çok böyle özel eşyalarım var filan ve böyle hani Odanın içine geri dönüp böyle hani bir benim kafamda, hani benim yarattığım polis imajında onun için sorun olabileceğini düşündüğüm her şeyi işte donların içine, pedlerin içine filan böyle saklamak.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Yani veya günlük hayatta eğer şehirde daha çok böyle yolculuk yapıyorsam yine bu çantamda bu saklama yerleri olarak bunu kullanmak filan. Bir şekilde madem ki atanıyorum ve bunu çekiyorum yani o zaman o atanma halini ben de bazen kendi faydama çevirmeye çalışayım oluyorum.
Yani evet, küçük resimlerde ufak minik avantajlar yaratıyor ama zaten büyük resme bakınca bu coğrafyada kadın atanmak veya kadın olmak başlı başına zor bir şey zaten.
Hmm.
Asla avantaj diyebileceğimiz bir şey değil.
Aha.
Ama komik bir gündü, tatlı bir gündü. Bu anıyı anlatmış olmana mutluyum.
Hı hı. <laughs>
Hissettirdi.
Sonrasında zordu tabii yani yeniden gelirler mi, bir şey olur mu? O bir süre daha bedenimde kaldı yani kesinlikle o polisin stresi.
Kaldı.
Ama anlık iyi bir kriz yönetimiydi diye düşünüyorum sonradan geri döndüğümde.
Sen yine bir de içeri gittin, onlarla yüzleşmedin. Ben odanın kapıda kala kaldım. Yedisi de bana bakıyor. Yani bir de birileri bana bakınca cümle kurmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ve şey falan dediğimi hatırlıyorum. Yarın da Nevroz.
<laughs> Onlar o yüzden orada zaten bu arada.
Evet.
Yani bu arada bu detaydan da bahsedelim. Nevroz öncesi tüm otel odalarını aramak hani nasıl bir şey. Şundan da bahsetmek istiyorum. Böyle kadın beyanını takındığım veya o role girdiğim yerler olarak. Ben her yerde non-binary beyanını vermiyorum hayatımın her kısmında. Kimi zaman işte S T K dünyasında bunu yapıyor olabiliyorum. Kırsal yaşamda bunu yapabiliyor oluyorum. Bazen bazı partnerlerime yapabiliyor oluyorum. Yani gerçekten böyle benim için birazcık daha o güvenli alanı hissetmek veya o anlık olarak o insanın bunu bilmesi bazen bir risk gibi hissettiriyor bana ve paylaşmamayı seçtiğim olabiliyor duyulmayacağını duyduğumda. O zamanlarda da yine kadın beyanı verdiğim veya kadın atandığımda ses çıkartmadığım durumlar olabiliyor.
Anladım. Kırsal demişken kırsala gelelim istiyorum birazcık daha. Kırsalda non-binary olmak nasıl bir deneyim?
Şimdi yani bu da böyle hani asla tek <laughs> bir cümleyle cevap verebileceğim bir şey değil. Hani iyi veya kötü, burada da bir ikililik yok. Yani birazcık az önce bundan da bahsetmek istiyordum.
Hı hı.
Yani böyle kadın ve erkek ikililiği olmadığını Böyle tam böyle kafamda ben idrak ettikten sonra bir anda şey aydım. Ya zaten ikililik denen bir şey yok ki.
Hı hı.
Yani mutluluk, mutsuzluk da yok, kırsal şehirde yok. Hayatta hiçbir şey böyle iyi kötü falan değil. O yüzden kırsalda non-binary olmak, kırsalda lubunya olmak deneyimi de böyle oldukça çeşitlenen bir konu kafamda. Non-binary olmak üstünden böyle birkaç tane örnek verebilirim. Yani bir kere biz de mesela non-binary terimini bir kere neden İngilizce bir terim kullanıyoruz? Na ikili yapmak, bunu kök olarak ne kadar Türkçe yapmak bundan da emin değilim. Kimi zaman gerçekten hem S T K dünyasında hem L G B T artı dünyasında kelimelerimizin anlaşılabilirliğinden zaten emin <laughs> değilim yani.
Hı hı.
O yüzden bu kelimeyi tercih etmediğim olabiliyor kırsaldayken. Fakat mesela şöyle bir anıdan bahsedebilirim. Bir defasında böyle bir konuşmada oldukça böyle eril e, birisi bana bir konuşmasında benim yanımda işte çok güvende hissettiğini, bunun sebebinin de benim onun konuşmalarını rahatsız hissedebileceği, yani ne kadınsın ne erkeksin diyor bana yani. Bir oradan bakıyorum kadın gibisin, bir oradan bakıyorum erkek gibisin. Sonradan düş, ya sen gerçekten tulyasın ya falan. Böyle ben de şey dedim ya, ben bazen sana açıklamaya çalışıyorum ya böyle hani L G B T filan bazı terimler, varoluşlar filan.
Hı hı.
Bırak yani bu terimleri, sen görmüşsün beni, tam anlamışsın. Evet bundan bahsediyorum yani, ben tulyayım filan. Böyle iyi deneyimlerim olabiliyor veya işte cinsiyet ifadesi, giyim, dış görünüşten, kıllarım yüzünden, sütyensiz olmak yüzünden filan kırsalda çok daha güvende hissettiğim deneyimler yaşayabiliyorum. Yani orada tarlaya gideceksem insanların bana verdiği tepki genelde böyle dağda tek başına kalacak olan o bir insan tepkisi oluyor. Hani kız başına orada ne yapacaksını duymuyorum yani ama şehirde bunu böyle çok daha fazla o atamaya ve hani o atamanın zorluğu, kız başına ne yapacaksın çok zor filan şeyini daha çok hissediyorum. Öte yandan mesela köy kahvesi ve köy merkezi böyle beni çok geren bir yerdir yani.
Hı.
<laughs> Ve böyle o kimi zaman gerçekten hatta çoğunda misafirlerimin, oraya gelen işte arkadaşlarımın, kolilerimin, birilerinin, ailemin işte nasıl gözüktüğünü umursadığım, işte takıları olsun, gözlükleri olsun, giydikleri renkler üstünden böyle bir çeşit sorgulamaya tabi tuttum herhalde onları. Çünkü hani sonrasında onların bıraktığı izlenimin köyde bende devam edeceğini düşünerek. O yüzden böyle kesinlikle ben daha bedensel olarak rahat yaşıyorum diye böyle herkes ve Her an değil yani kesinlikle bu.
Hı hı.
<laughs> Böyle ben de her an rahat olmayabiliyorum.
Yani suçlu hissetmene gerek yok ama sonuçta güvenlik endişelerinle birlikte gelen şeyler bunlar.
<laughs>
Orada misafirlerin döndükten sonra köyde yaşamını devam ettiren sensin.
Hmm. Güvenlik, dedikodu. <laughs> Evet. Şunu da söyleyebilirim. Şehirde bu kimliği yaşamak, Lubunya kimliğini yansıtmak benim için daha fazla bir ihtiyaç oluyor. Yani kırsalda yaşarken o daha böyle hani kabulleniş, <laughs> o da bir canlı. Onun da bazı ihtiyaçları var. O da genelde ısınmak, yemek yemek filan kabulünü daha çok görüyorum. Yani şehirde kendini kabul ettirmek için kesinlikle çok daha fazla sınav vermen gerekiyor gibi hissediyorum. Köyde çoğu zaman birkaç kabulden sonra gerisi geliyor gibi oluyor ama şehirde böyle her sabah, her sokak, işte her karşılaştığın diyalog ve her çevrede karşılaştığın diyalog, yani kimden ne zaman tetikleneceğini bilemiyorsun yani. O yüzden kırsalda bunlarla daha az karşılaşıyorsun bence. Diyalogların da başka şeyler üstüne oluyor yani orada gördüğün bir şey veya o an yetişen şeyi birbirine ikram etmek filan. Hani şehirde biraz belki o diyaloğun derinleşmesiyle de alakalı olabilir. Bu da yine hani tamamıyla olumsuz bir şey değil şehirde yaşanan bu durum.
Hı hı.
Ama böyle. <laughs> Yani böyle şehirdeyken sadece böyle şalvar giymek bile o kadar garip tepkilere maruz kalabiliyor ki hani işin sonunda böyle eğer ki hani kesimi beğenilmiş, ekstra olarak güzel olan bir şalvar değilse hani köyde ne giy- ne giydiğimin de çok umursanıldığını da düşünmüyorum yani.
Şehirde
Şalvar deneyimi evet zor.
ne yapıyorlar peki?
Değişik atanmalar var.
Hı hı.
Yani bu böyle bazen mesela ekstra konuşulan çok ilgi çeken bir şey olabiliyor Lubunya çevresinde. Bunun üstünden gullümün dönmesi çok eşleşen ve beni tipleme haline getiren bir şey olabiliyor mesela. Sokakta bazen böyle çiçek satan kişiler, bunu böyle iki kez deneyimledim, bazen demeyeyim. <laughs> İki kez şöyle bir şey başıma geldi. Sokakta çiçek satan kişiler bana şöyle diyor. Aa, senin nasıl şalvar giymene müsaade ettiler böyle. Gel sarılacağım sana falan. Ve hani yani sadece şalvar giymek üstünden bile gerçekten o kadar ayrımcılığa maruz kalıyor ki insanlar böyle. Ya ben giydim şalvar, ben çok seviyorum falan, böyle ne diyeceğimi bilemiyor oluyorum o an. Tamam, hani onu mutlu etmiş oluyor benim şalvar giyiyor oluşum.
Kim izin vermiş onu anlamadım. Orada bahsettiği kim?
Ben de onu anlamadım. Yani burada sen nasıl şalvar giyiyorsun diyor. Aileyi kastediyor, toplumu kastediyor.
Diyor ben orada onun kimi kastettiği, herkesi kastediyor yani.
Hı hı.
Birkaç defa şöyle şeyler <laughs> yaşadım. Lubunya parti çıkışlarında. Aa bu kim? Dileniyor mu filan.
Çok saçma.
Evet, bence de çok saçma ve bilmiyorum, cinsiyet ifadesini böyle dış görünüşümüze atanmalara filan daha fazla konuşmamız gerekiyor. Kesinlikle daha fazla konuşmamız gerekiyor. Bir yandan da daha az konuşmamız gerekiyor. Gerçekten insanların bazı şeyleri kendine saklaması gerekiyor. <laughs> Bazı düşünceleri dillendirmemeleri gerekiyor. Bu kadar çok merak ediyorlarsa bir şeyleri sorabilirler atamaktan ziyade.
Üslupluca sorabilir tabii herkes.
Uslupluca sormak. Doğru. <laughs>
Peki, o zaman buradan son soruma bağlanıyorum. Bu soruyu bütün misafirlerime ortak olarak soruyorum. Sence feminenlik nedir, maskülenlik nedir?
Yine bu böyle tulya kimdir kadar kitleyici bir soru.
Kesinlikle.
<laughs> Yani herkese kendine göredir. <laughs> Benim kendime göre ise çok oluşmayan, yine belki hani belki bu non-binary'likte olduğu gibi, kadın erkekliği anlamakta olduğu gibi daha sonradan anlayacağım bir şeydir ama henüz çok benim kafamda oturan, kendimde yansımasını bulabildiğim kelimeler değiller. Bana atandığı günlerde de bayağı bir kafam karışıyor. Yani böyle ben bir şey mi yansıttım, nasıl oldu?
Hı hı.
Çünkü ben içeride hiç öyle bir yansımasını bulmuyor oluyorum filan. Yine ikililiğe çıktığını düşünüyorum ve bir yandan da böyle bu daha ruhsal, astrolojik çevrelerdeki hani dişil, eril enerji kullanımını da bana anımsatıyor. Evet, orada da hani hepimiz de başka oranlarda bunun olduğundan bahsediyoruz. Her an değişebildiğinden bahsediyoruz. Feminenlik, maskülenlikte de bunlardan bahsediyoruz. Ben kendimde <laughs> tercih etmiyor oluyorum bu tanımlamaları. Kafam karışıyor. Doğru, doğru <laughs> kelimelendirme şekli gibi geliyor. <laughs>
Anladım. Podcast'te eklemek istediğin son bir cümle veya bir dilek var mı?
Yani böyle hayatta her ikililikle mücadele ederken veya her şeyde böyle gerçekten kendimizi de karşımızdakini de daha fazla duyuyor olmamızı diliyorum, duyumsuyor olmamızı. Hadi kapatalım artık.
Böylelikle Ne-idüğü Belirsizlerin bir bölümünün daha sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.